Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. T R T bir ekranlarında yayınlanan Teşkilat dizisi oyuncuları arasında ünlü isimler yer alıyor. Pazar akşamları ekrana gelen Teşkilat'a daha önce Çağlar Ertuğrul, Ezgi Şenler ve Gürkan Uygun veda etmişti. Sevilen dizinin kadrosundan bir ayrılık haberi daha geldi. Teşkilat dizisi her hafta pazar akşamları T R T bir ekranlarında izleyici karşısına çıkıyor. Dizide Serdar karakterine hayat veren Çağlar Ertuğrul'un kadrodan ayrılmasının ardından yeni sezonda Murat Yıldırım teşkilata katıldı. Oyuncuları arasında Deniz Baysal, Murat Yıldırım, Serdar Yeğin, Yunus Emre Yıldırımer gibi isimler yer aldığı diziye üç yıldır kadroda bulunan bir isim veda etti. T V yüzden Birsen Altuntaş'ın haberine göre teşkilatta Sermet karakterini canlandıran Atılay Uluışık birinci bölümden beri kadrodaydı. bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu olan Atılay Uluışık Bizimkiler dizisinde hayat verdiği Ali rolüyle hafızalara kazınmıştı. Ünlü isim daha sonra Yazlıkçılar, Hürrem Sultan, doksanlar, Kara Para Aşk, Behzat Ç., Afili Aşk adlı dizilerde ve Balalayka, Soğuk, Rüya, Orhan Pamuk'u Söylemeyin Kars'ta çektiğim filmde Kar romanı da var, Yalnız Hayaller Kaldı ve Kif adlı sinema filmlerinde oynadı.